Merhabalar arkadaşlar, çok güzel bir zeka sorusu ile karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde, elimizde kibrit çöpleri bulunmakta. Bu kibrit çöpleri şu an belli bir sayıyı oluşturmuş durumdalar. Ee, biz yalnızca bir tane kibrit çöpünü hareket ettirerek yedi sayısını nasıl elde ederiz onu bulmaya çalışacağız. Şu anki sayımız gördüğünüz gibi altı virgül sekiz. Buradan bir tanesini oynatarak yediyi elde edeceğiz. Ee, örnek vermek gerekirse şu virgülü aldım gördüğünüz gibi. Bunu istediğim gibi çevirdim ve getirip istediğim yere koyuyorum. Şu an hangi sayı oluştu? seksen sekiz. Fakat biz seksen sekiz değil de yedi sayısını bulacağız. Eski e, düzene döndürüyorum. Ben buradaki bütün kibrit çöplerine numara verdim arkadaşlar. Niye numara verdim? Çünkü sorunun cevabını ben şimdi vermeyeceğim. Siz yorumlardan belirteceksiniz. E, daha rahat ifade edebilmeniz için e, numara verdim. E, cevapları yorumlardan belirtelim. Yorumlardan doğru cevap geldiği takdirde sabitleyeceğim. Çözemeyenler oradan bakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. İyi günler dilerim. Kalın sağlıcakla.